Profesör Doktor Haydar Baş, Avrupa Birliği'nin içinde bulunduğu ekonomik krizi analiz etti. Yunanistan'dan sonra Kıbrıs Rum kesiminin de Avrupa Birliği'nin acı reçetesiyle karşı karşıya kaldığını ifade eden Haydar Baş, Türkiye için de uyarıda bulundu. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Türkiye'de bankacılık sektöründe bulunan yabancı paranın tamamı değil bir kısmı dahi Türk ekonomisi de allak bullak olacaktır dedi. İşte Haydar
Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında ekonomik krizin domino etkisi devam etmekte. Avrupa Birliği'nin lokomotifi Almanya nın halkının birlikten çıkmayı konuştuğu günümüzde İtalya, Portekiz, İspanya, Yunanistan, Macaristan, İrlanda ekonomileri zor günlerden geçiyor. Ancak üyeleri arasında da dağılmanın konuşulduğu birlik özellikle Almanya nın çabalarıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Birliğin devamının yoluysa Avrupa Birliği'nin yardımcı ülkeleri adeta ele geçirmesi olarak şekillenmekte. Hatırlanacaktır, kamu borçlarını ödeyemeyen Yunanistan'a birlik tarafının yönetiminin halkın sokaklara dökülmeye yaramamış, hüküm ederek yardım konuşuluyor. Kurtarma paketi on nokta beş milyar euro destek verici Güney Kıbrıs'ta halkın bankalardaki mevduatlarından vergi alınması talep edilmektedir. Banka vergisinden beş nokta altı milyar euroluk gelir elde edilmesi hesaplanmaktadır. Kapitalizmin temeli olan bankaların kurtarılması üzerine kurulu planda fatura yine halkın sırtınadır. Halk ağır vergiler altında ezilmektedir. Kıbrıs Rum yönetiminin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de görüşmesi bekleniyor. Kıbrıs bankalarında yaklaşık yirmi altı milyar euro ile en fazla Rusların mevduatı bulunuyor. Banka vergisini kabul etmeyecek olanların paralarını bankalardan çekmeye başladığı Güney Kıbrıs'ta Ruslar da aynısını talep ederse Güney Kıbrıs'ta yaşanan krizin tamamı değil, bir kısmı dahi aynı anda ülkeyi terk etse hangi şartta olursa olsun devamıdır. Halkların sokaklardaki isyanını aldırmadan yazılan acı reçeteler bundan başka bir şey değildir. Profesör Doktor Haydar Baş.